28 çarpı 6 eksi 27 çarpı 5 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Önce parantez içindeki işlemler yapılır. Birinci parantezimizin içindeki işlem 28 çarpı 6. 28'i 6 ile çarpalım. 6 kere 8 48. 48'in 8'i elde var 4. 2 kere 6 12. 4 de elde 16. Birinci parantezimizin içindeki çarpma işleminin sonucu 168. İkinci parantezimizde 27 çarpı 5 var. 5 kere 7 35. 35'in 5'i elde var 3. 2 kere 5 10. 3 de elde 13. İkinci parantezimizin içindeki çarpma işleminin sonucu da 135. Arada çıkarma işlemi var. 168'den 135'i çıkarırız. 168, 135. 8'den 5 çıktı 3, 6'dan 3 çıktı 3, 1'den 1 çıktı 0. Yukarıdaki işlemin sonucu 33'tür. Doğru yanıt A seçeneğidir.